Sanırım görüş.
Alo, hat kesildi. Bir saniye aktarıyorum size.
Tamam.
Alo.
Alo.
Efendim.
Efendim iyi günler. Ben Koç Holding'den arıyorum, yönetim kurulundan. Bizim bir isteğimiz vardı. Türk Telekom işbirliğiyle beraber sizin bu numaranızı satın almak istiyoruz biz. Bizim patronumuzun hayatında çok önemli bir yeri varmış bu numaranın.
Hangi numara abi?
222 88 66. Bu numarayı biz belirli bir miktar karşılığında sizden satın almak istiyoruz. Ne düşünürsünüz acaba?
Hı hı. Vallahi abi, niye o kadar önemli?
Patronumuzun hayatında önemli bir yeri varmış bu rakamların ve bunu istiyor ve 100 bin doları gözden çıkardı. Eğer anlaşabilirsek Türk Telekom yetkilileriyle beraber biz gelmek istiyoruz sizin yanınıza.
Ne kadarı gözden çıkardı?
100 bin.
Şaka mı yapıyorlar ya?
Şaka mı?
Şaka değil değil mi bu?
Tabii ki değil.
<laughs>
Efendim eğer ilgilenirseniz biz Türk Telekom yetkilileriyle beraber sizin yanınıza gelmek istiyoruz ve anlaşma sağlamak istiyoruz.
Tamam. 222 88 66'yı.
Evet.
Tamam. Nasıl yapalım?
Bir adres alayım ben sizden o zaman.
Verim abicim. Perpa Ticaret Merkezi.
Tabii ki bir saniye. Evet yazıyorum.
Perpa Ticaret Merkezi.
Evet.
B blok.
D blok.
Kat 8.
Kat 8.
Numara 906.
Teşekkür ediyorum. Ne zaman müsaitsiniz?
Siz ne zaman gelirsiniz?
Biz her zaman müsaitiz efendim.
Peki ben de her zaman mesela burada olmaya çalışayım ben. Çünkü bir tek vekaleti olan benim burada.
Peki yarın öğleden sonra uygun mu?
Tamam, kaç gibi?
Öğleden sonra 2 gibi olabilir.
2 gibi.
Hatta bir öğlen yemeği yeriz beraber.
Tamam.
Oldu ben çok.
Serdar benim ismim.
Serdar Bey, ben Alp Bey. Ben yönetim kurulu üyesiyim. Başkanımla gelemeyeceğim herhalde. Büyük ihtimal ben gelirim asistanımla beraber. Daha ayrıntılı bir şekilde konuşuruz sizinle.
Tamam.
Çok teşekkürler ediyorum.
Tamam. Alp Bey, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim ben de.
Sağ olun, iyi günler.